Cumhurbaşkanı Zayi attı. Kamuda yeni dönem başlıyor kaynak haberler. Cumhurbaşkanlığı Genel Kurulu'nda tasarruf paketinin altyapısını oluşturan ve kamu kurumu yönetimlerine atananlara tek ücret sınırı getiren teklif kabul edilerek yasalaşmıştı. Yasalaşan tasarruf paketinde son dakika değişikliği yapılarak, özel sektörden kamu kurumları yönetimlerine atananlara da tek ücret sınırı getirildi, net tutar 108 bin gösterge rakamı geçemeyecek ilgili düzenlemeleri içeren kanun resmi gazetede yayınlandı. Böylece özel veya kamudan gelme ayrımı gözetmeksizin, kamu kurum ve kuruluşlarındaki yöneticiler üstlendikleri görevlerden sadece bir görev için ücret alabilecek. Bir ayda yapılabilecek ödemelerin toplam net tutarı ise 108 bin gösterge rakamı, bugünkü karşılığı 98 bin lira, memur aylık katsayısı ile çarpımı sonucu bulunacak tutarı geçemeyecek. Personel, hangi görevin ücretini alacağını aslı görevli olduğu kuruma beyan edecek birden fazla görev alan personele ödenecek tutar üzerinden gerekli vergi kesintileri yapılarak ilgilinin aslı görevli bulunduğu kurumca bildirilen bir emanet hesabına yatırılacak. Üst sınırı aşan ya da ücret alınamayan görevlere ilişkin ödeme tutarları genel bütçe kapsamındaki idarelerde genel bütçeye, diğer idarelerde ise ilgili kurum bütçesine gelir kaydedilecek. Öte yandan sokak ve caddelerin aydınlatma giderlerinde belediye ve il özel idarelerinin genel bütçe vergi gelirleri payından yapılan kesinti oranı %20'den %30'a çıkarılacak. 1 Ocak'ta yürürlüğe girecek teklifin ilk halinde 1 Eylül 2024 tarihinde uygulamaya girmesi planlanan tek ücret düzenlemesi 1 Ocak 2025'te yürürlüğe girecek. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte yürürlüğe girecek. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.